Evet arkadaşlar, Şakir Zeytin'in genel CEO olduğu köy kahvesinde canlı yayınımız devam ediyor.
Ya gençler, Allah aşkına bir yol bulun. Ya bir yol açın ya da yoldan çıkın. Kurbanınız olayım bak işimiz gücümüzü yapacağız. Hadi abisi hadi. Çık bakayım çık. Öf öf.
İşte orada kahvelerin efendisi. Çay bardağına fısıldayan adam.
Merhabalar gençler, merhabalar. Ya beni burada böyle şımartmayın ya. Vallahi şımartacaksanız eğer şurada meydanda şımartın da herkes şey görmüş olsun. Ya burada böyle biz bize biraz anlamsız oluyor biliyor musunuz?
Şakir abi yeni videolar ne zaman gelecek?
Yeni videolar... Genç kişi seni tebrik ediyorum. Şu anda çok yerinde bir soru sordun. Güzel bir yere parmak bastın. Çok yakında gelecek yeni videolar merak etme. Çünkü ya ben bu işin toptancısıyım biliyor musun? Yani olduğu gibi iyi yaşam videoları önünüze. Halledeceğim. Merak etmeyin. Efesu Bey, Efesu Bey şöyle bir gelebilir misiniz acaba? Ben size bir şey yapayım. Ya, siz çekin gençler. Şöyle her yer çayları, bardaklar falan var. Şöyle tabloları falan çekin, böyle masaların altını çekin. Her yeri çekin siz, ben geliyorum şimdi. Efesu, bizim bu video işine ağırlık vermemiz lazım oğlum. Vallahi bak ama öyle normal sıradan alelade bir video değil. Böyle çok güzel, özenli bir şey bulmamız lazım. Çünkü artık ben bu topluma bunu borçluyum biliyor musun? Ben bu topluma mal oldum artık. Yani demek ki ünlü olasım varmış benim. He? Ünlüsü mü olacağım? Selebrisi ikilisi olacağım. Ne yapalım? Şimdi bak boş durma benimle gel. Benim fikir sancılarıma da önem ver. Hepsini çek tamam mı? Hadi yürü.
Nereye gidiyorsunuz bakayım?
Yahu sanatın önüne geçme. Doğan güneşimi balçıklama Sadık abi çekil. Efesu Bey.
Havalara bak. Çek çek. Çek. Beni de çek. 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 Gençler boşalt. Boşalt. Şu tarafa oturun. Ayakta duruyorsunuz.
Epey bakıştınız Mumu. Bence bir çay için. Diyeceğim ama henüz demlemedim. Acık daha kaynasın sonra demleyeceğim.
Mumu, Mumu, son durum nedir?
İş dondurmacılara yıkıldı canımın içi. Onların da olmadığı anlaşılınca iş kendiliğinden kapanır zaten. Sen şimdi git Ercan'ı yolla. Ama bak bu sefer kesin yolla.
Sen merak etme aşkım. Bu sefer gittiğinden emin olacağım, tamam?